Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismi subhanahu ve ilmişen illa yusebbihu bihamdihi. Neyi okuyorduk? Sülasi mezdufileri okuyorduk. Sülasi mezdufiler yani asıl harfleri kaçtır? Üçtür. Üzerine ilk kısımda kaç harf fazlalaşmıştır? Bir harf fazla. Dolayısıyla madi kaç harf üzerinde oluyor? Dört. İlk babımız ef'ale yuf'ilu if'alen. Ekreme yukrimu ikramen. Dün okuduğumuz bab fe'ale yuf'ilu tef'ilen, ferraha yuferrihu tefrihan gibi. Oldu mu inşallah? Şimdi üçüncü bab okuyacağız. Zaten bu üçüncü bab son babtır. Zaten üzerine bir harf eklenip madisi dört harf üzerinde olan birinci kısmın kaç babı vardı? Üç babı vardı. İki bab okuduk. Şimdi son babı okuyup birinci kısmı bitireceğiz inşallah. Sonra kaçıncı kısma başlayacağız? İkinci kısma. Yine asıl harfler kaçtır? Üçtür ama bu sefer üzerine kaç harf eklenmiş? İki harf eklenmiş ve madi beş harf üzerinde olmuş. İnşallah o yarın ona kalkıp gireceğiz. Son babımızı, bu birinci kısımdaki son babımızı okuyalım. Madi faale. Faale. Dikkat edersen zaten okunuşta faale. Yani faal felle ayn fel arasında bir tane şey getiriyorsun. Elif getiriyorsun. Ah, bu babı böyle var ediyoruz. Bu bab nasıl var ediliyor alameti? Faal felle ayn fel arasına kalkıp bir tane. Zaten biraz insan şeyse böyle biraz kalkıp biraz beyin varsa faale. Hala ve alametuhu demeden bile insan anlar. Ne yaptı lan bu fealeydi? Faale. İşte elif geldi orada. Tamam kardeşim. Oldu mu? Faale yufailu mufaaleten ve fialen ve fialen. Buraya arkadaşım. Bunun bu babın üç tane şeyi var. Mazdarı var. Mufaaleten ve fialen ve fialen. Kaç şey var? Üç tane mazdar var. Dikkat etmek gerek. Yani bunun mevzunu katele yukatilu mukateleten ve qitalen ve qitalen. Oldu mu inşallah? Heh, mevzunu da kalkıp budur. Oldu mu inşallah? Katele geçmiş zamanda şey yaptı. Dövüştü, savaştı, dövüştü, savaştı, savaştı. Kital, savaşmak, savaştı, dövüştü. Oldu mu inşallah? Dövüşmek, savaşmak, dövüştü de oluyor. Oldu mu? Yani iki kişi arasında savaştı demek, katele Zeydun Amr, Zeyd Amr savaştı den daha çok şey yaptı yani, dövüştü. Savaştı da olur yani. Örneğin Zeyd komutan olur, Amr da komutan olur. Onlar kendi aralarında ne yaptılar? Savaştılar anlamında. Tamam arkadaş. Oldu mu? Dövüştü, savaştı fark etmez. Bu fiili madidir. Yukatilu onun fiili mudara'dır. Nedir? Savaşıyor, savaşacak, savaşıyor, savaş veya savaşır. Ortak bir mana. Mukateleten ve qitalen ve qitalen üç tane mazdardır. O da nedir? Savaşmak anlamındadır. Tamam kardeşim? Tamam? Oldu mu inşallah? Hı-hı. Şimdi bizim bu bablar için kaç tane görevimiz vardı? İki görevimiz vardı. Oldu mu inşallah?
Yani bir ne yapanı giden nedir? Götürebilme gücü, bir de gideni tespit edip etrafını söyleme olayı. Bir önce götürebilme gücüne gidelim. Oldu mu inşallah? O önceki babları bunlara götüreceksiniz. Oldu mu? Diliniz alışacak. Önce Nesere'ye götürelim. Nasere, yunasiru, munasereten ve nisaren ve nisaren. Herece, harece, yuharicu, muhareceten ve hiracen ve hiracen. Derebe, darebe, yudaribu, mudarebeten ve diraben ve diraben. Celese, calese, yucalisu, mucaleseten ve cilasen ve cilasen. Tamam. Fetaha, fataha, yufatihu, mufatahatan ve fitahan ve fitahan. Zehebe, zahebe, yuzahibu, muzahabeten ve zihaben ve zihaben. Tamam. Alime, aleme, yualimu, mualemeten ve ilamen ve ilamen. Hasune, hasene, yuhasinu, muhaseneten ve hisanen ve hisanen. Hasibe son örnek. Hasebe, yuhasibu, muhasebeten ve hisaben ve hisaben. Tamam kardeşim. Hangi babı okuyorsanız o geçmiş sülasi mücerredeki geçen örnekleri tümünü yeni okuduğunuz baba uyarlayın. Diliniz şey yapsın diye, alışsın diye. Yarın bütün hepsini bir daha sizden kalkıp istiyorum güzel bir şekilde, seri bir şekilde sizden istiyorum. Tamam? Bu birinci görev. Yani bir sülasi mücerredi kendiniz de bu baba götürebilme gücüne gelmeniz gerekiyor. İkincisi gideni tespit edip şeyi doldurmak. Etrafını ne yapmak? Doldurmak. Örneğin benim mübarek ismim nedir benim mübarek ismim? Siraç. Değil mi örneğin? Değil mi? Evet, oldu mu canım? Gerçi kimse fazla Siraç ismini takmıyor ama Peygamber Efendimiz isimlerindendir değil mi mübarek isim? Siraç. Oldu mu? Millete diyor Siraç ismini tak, kimse Siraç ismini takmıyor lan. Oldu mu? Güzel bir isimdir aslında. Siraç. Miraç takıyorlar, bir harfle Siraç takmıyorlar. Oldu mu? Bir harfi değiştirip Miraç'ın yerine Siraç yapacaksınız. Miraç daha böyle şeymiş, bu zamana uyuyormuş. Siraç daha iyi lan. Oldu mu inşallah? Tamam. Neyse. Oldu mu? İleride evlenip çocuğunuz olduğunuzda oldu mu dersin ki Seydamız diyordu çocuğunuzun ismini Siraç koyun. Bir tane çocuğun ismini Siraç koyarsınız inşallah. Tamam kardeşim. Kampanya yapıyoruz. Evet. Siraç. Oldu mu inşallah? Şimdi Siraç. Şimdi Siraç diyecek kimde okuyorsun? Hasan. Diyeceğim ki okuyun. Siraç. Mele Siraç. Siraç. Ne okuyorsun Bina? Diyecek senin Seyda'nın ismi, sigası nedir? Oldu mu? Öyle diyecek yani. İlle seydalardan bir tanesi ise ve yabancı bir misafirse diyecek nedir örneğin? Oldu mu inşallah? Eski burada okuyanlardan birisi misafirliğe gelirse ille böyle söyleyecek. Diyeceğim ki okuyun. Kimde okuyorsun? Mele Siraç, Siraç Siraç. Öyle söyleyecek büyük ihtimal.
Siraç, kital. Siraç bak okunuşu ne gibi?
Qital.
Kital. Kital da bu babın neydi? Mazdarıydı. Oldu mu inşallah? Siraç, kital. Ha, Seyda mazdardır. Kital gibi. Bu sefer bitti mi? Şeyi de dolduracaksın.
Etraf.
Etrafını. Diyeceksin ki sarece, yusaricu, musareceten ve siracen, işte budur. Ve siracen diyeceksin.
Bəlisi.
Ve hangi baba gidiyor diyeceksin. Bu nedir? Katele, yukatilu babına gidiyor söyleyeceksin. Tamam arkadaşım.
Bəlisi.
Bak bu sefer yeni görevi nedir? Zaten gitmiş olan bir kelimeyi tespit edip şeyi doldurmak etrafı.
Etrafını. Bəlisi.
Talebe her yeni okuduğu babda iki görev üstlenmesi gerekiyor. Bir, kendi kendine ben bu babı nasıl var ederim? Yani hala gitmeyen kelimeleri kendisi şey yapsın, götürsün.
Bəlisi. Getirsin.
O kelime aramasına, lügatta kelime aramasına gerek yok. O sulasi mücerred bablarını okuduğumuzdaki geçen kelimeler ama bu yeni okuduğu baba uyarlarsa dile alışır zaten.
Bəlisi.
Tamam kardeşim. Bir de ikinci görevi nedir?
Bəlisi.
İkinci görev birinci görevinden daha biraz zordur. Giden kelimeleri ne yapmak? Tespit etmek.
Tespit etmek.
Mesela Allah falan benziyor, falan sigadır. Oldu mu inşallah?
Bəlisi.
Bu sefer o bitmedi. Bir de şeyini de söyleyecek. O etrafı o toplayacak, diyecek madi da a falan baba gidiyor.
Etraf. Etraf.
Oldu mu inşallah?
Bəlisi.
Hah, tamam kardeşim. Bizim medresede bu baba giden başka kelime var mıdır? He? He, var mıdır bu baba giden? Bizim seydaları tur atalım, seydaları tur atalım. He, var mı bu baba? He?
Seto.
Bizim eski mübarek seydalardan bir tanesi vardı. Nizam vardı, Nizam. Oldu mu inşallah? Ne? Nizam. Oldu mu inşallah? Maşallah mübarek biriydi. Bu geçen gün de kalkıp onu gördük.
Ne.
Hoş biriydi. Allah razı olsun. Nizam.
Nazama.
Nizam ne sigadır diyeceksin?
Mazar.
Mazdar. Seyda senin ismine çok benziyor. Kital, Siraç. Wow, ikiniz aynı baba gidiyorsunuz. Oldu mu inşallah? Nizam ne sigadır diyecek? Mazdardır.
Naz.
Seyda durmaz ki. Diyecek bunu madem darmaz. Nazame, yunazimu, munazemeten ve nizamen ve nizamen. Oldu mu inşallah? O da bu baba gidiyordur.
Bəlisi.
Var mı? Bizim seydalardan. Talebelerden ile seydalardan niye örnek getiriyor? Sanki seydaların kıyağı var. Tam medresede kıyağı var ama örneklerde ne kıyağı olacak?
La Bə la oluyor.
Yok, o kadar da olmuyor. Naim sıfat-ı müşebbedir. O başka bir baba gibi. O başka babla alakadar değil. O özel bir sıfat-ı müşebbedir. Oldu mu inşallah? O kalıcılığı şey yapıyor, ifade ediyor. Oldu mu inşallah? Başka? Tamam ille o kadar değil.
İsmail
İsmail Ücmet kelimedir. Oldu mu inşallah? Kur'an-ı Kerim'de örnek Şeriatta bir konu var.
Belê.
Mulaane konusu var. Ne konusu var?
Mulaane.
Mulaane.
Belê.
Lanetleşmek. Oldu mu inşallah? Mulaane. Oldu mu inşallah?
Belê.
Mulaane. Mulaane. Ne sigadır mulaane? Seda sizin o mukatelete çok benziyor ya. Değil mi? Mesela o mukatelet var ya. Mukatelet.
Belê.
Mulaanet. Mazdardır seyda. La'ane yula'inu mula'aneten avdur. Ve li'ane ve li'an. Valla li'an da geçiyor. Oldu mu inşallah? Li'an. Zaten kelime istilahtan mula'ane değil. Li'andır. Oldu mu inşallah? Şeriat olarak li'an konusu geçiyor. Tamam kardeşim? Ya o da ikincisidir yani. Tamam kardeşim? Lügatta mula'ane meşhur olsa da istilahta li'an kelimesi istilah olmuştur.
Belê.
La ben niye etrafta dönüyorum? Ve binâ'u lil müşareketi diyecek ya. Ne kadar şanslıyız. Dünkü okuduğumuz Ferraha babının binası teksirdi.
Belê.
Zaten o teksir kelimesi de o baba şey yapıyordu.
O baba gidiyordu.
Gidiyordu.
Belê.
Bugün okuyacağımız babın binası müşarekettir.
Müşareketi bu baba.
Müşareket de kelime olarak o da bu baba gidiyordur.
İşareki.
Yani hem babın binasını ifade ediyor hem de örnek de oluyor. Ne kadar güzel. Müşareket. Müşareket ve binâ'u lil müşareketi geçecek. Geçecek müşareket ne sigadır? Müşareket, müşareket, mukatelet. Vallahi ona çok benziyor Seyda. Bu da şeydir. Mazdardır.
Mazdardır.
Madem dar nedir?
Şareke yüşariku.
Şareke, yüşariku, müşareketen işte budur ha. Ve şiraken, ve şiraken. Seyda katele babına gidiyordur. Tamam.
İshak.
He?
İshak.
İshak. İshak olsa olsa ekreme babına gider. Ekreme, yükrim, ikrame. Eshaka, yushiku, ishaka. Ha bir de desek ki ücmet bir kelime değildir. Oldu mu inşallah? Peygamberlerin isimleri genele ücmet oluyor. Tamam kardeşim?
Belê.
Artık örnekler gün gün geldiğinde biz birbirimize soru soracağız.
Belê.
Ama o Sülasi Mücerred'in o altı babını diliniz alışsın diye bu baba götürmeniz gerekiyordur.
Belê.
Tamam kardeşim? Bu zaten gün gün örnekler geçtiğinde birbirimize soracağız, hatırlayacağız inşallah. Tamam kardeşim? El babu salisu. Kaçıncı bab? Üçüncü bab.
Üçüncü
Ama böyle bir 35 babtan 12 babın 3 kısmından birinci kısmın 3.
Üçüncü
Bab. Oldu mu inşallah? Faale yufailu mufaaleten ve fi'alen ve fi'alen. Bu vezindir. Vezindir yani tartıdır.
Tartı.
Bir fiilin bu baba gittiğini bilmek için buna göre şey yapıyorsun, tartıyorsun.
Tartıyorsun.
Uyuyorsa diyorsun ki sen de bu baba gidiyorsun. Oldu mu inşallah?
Belê.
Mevzunu bu faale yufailu mufaaleten fi'alen fi'alenin mevzunu. Yani ne? Tartılanı. Katele yukatilu mukateleten ve kitalen ve kitalendir. Oldu mu inşallah?
Belê.
Katele dövüştü, savaştı.
Belê.
Oldu mu inşallah? Yukatilu Yani ya dövüşmekten gelir ya da savaşmaktan gelir. Gerçi kital savaşmak daha böyle kelime olarak kullanılıyor. Oldu mu inşallah?
Mesela.
Savaşıyor, savaşacak. Mukateleten savaşmak. Ve kitalen ve kitalen nedir? Savaşmak. Oldu mu inşallah? Savaşmak anlamı üzerinde yürüyelim. Tamam kardeşim.
Mesela.
Tamam. Bu babın alamet nedir? Madesi kaç harf üzerinde olacak? 4.
4.
Fa'l fille ayn fil arasında bir tane elif gelecek.
Aynı arasında B fazla.
Zaten biraz beyin varsa fa'ale dediğinde size de ve alametu demesen bile anladım dersin yani. Ve alametuhu bu babın alameti bilimi en yekun olmasıdır, madi madisinin olmasıdır.
Mesela.
Ala erbaati harfin. Kaç harf üzerinde olmasıdır?
4 harf üzerinde olması.
He. Bi ziyadetil elifi, elifin fazlalaşmasıyla beynel fai şey arasında, fai arasında, fal arasında vel ayni bir de ayn fil arasında.
Fazla arasında Aynı mesela.
Oldu mu inşallah? He. Şimdi bu babın kuruluşu, yani Araplar için bu babı şey yapmışlar.
Kurmuşlar.
Heh. Niye Arapça faale yufailu mufaalet ve falan diye bir bab ne yapmış? Girmiş. Niye böyle kalkıp bir şey kurmuşlar? Bir bab kurmuşlar.
Kurmuşlar.
Bu babın kuruluşu. Bina, bu babın binası. Yani niye kurmuşlar? Niye böyle bir bab var? Etmişler.
Mesela.
Heh. Genellikle iki kişi arasında şey olsun diye. Ortak.
Allah olsun diye mesela.
Heh. İki kişi arasında ortak yani. Yani ortak olan şeyleri veriyor. İş.
İşleri mesela.
Heh. Ama kaç kişi arasında ortak? İki kişi.
İki kişi mesela.
Bazen şey içinde geliyor. Tek kişi içinde ne yapıyordur? Geliyor.
Gelebilir mesela.
Ortaklığın düşünülmediği yerde, ortaklığın ne yapmadığı düşünülmediği yerde, o zaman kaç kişi için?
Mesela. Düşünülmediği tek kişi, bir kişi mesela.
Öyle Allah'la alakadar örneklerde Allah'a rakip yapamazsın.
Mesela.
Allah'a ne yapamazsın?
Rakip yapamazsın.
Yani Allah'la şu böyle yaptılar diyemezsin ki. Oğlum Allah'ın rakibi mi olur, oldu mu?
Mesela.
Onun için kalkıp orada olayı kaça çekeceksin? İki kişi arasında ortaklık değil de bire çekeceksin.
Bir mesela. Mesela.
Ama normal biz insanlarda olursa o ortaklığa çekip kaç kişi arasında ortaklık?
İkiye.
İki.
İki kişi mesela.
Örneğin katele Zeydun Amren. Zeyd ve Amr ne yaptı? Savaştı.
Mesela.
Zeyd ve Amr ne yaptı?
Savaştı.
Savaştı. Savaşma kaç kişi arasında oluyor?
İki kişi mesela.
Hadi savaş, illa bir kişiyle savaşacağız.
Mesela.
Zeyd ve Amr ne yapmışlar?
Savaştı.
Savaşmışlar. İşte bu katele, bu baba gidiyor. Neyi vermek içindir? Ortaklığı.
Taklığı vermek için kişi.
Diyor ben öyle bir işim ki o işin olabilmesi için en az kaç kişi gerekiyor? İki kişi gerekiyor.
İki kişi mesela.
İki. Bu ve bu ne yaptı? Savaştı.
Savaştı.
Ama bazen tek içinde geliyor. Örneğin katelehumullah. Katele Allah'la kullanıldığında lanet etme anlamındadır.
Mesela.
Yani Allah onlara ne yaptı?
Lanet etti.
Lanet etti. Şimdi katelehumullahu.
Mesela.
Burada ortaklığa geçekemezsin ki.
Mesela.
Yani nauzubillah lanetleştiler. Oldu mu inşallah? Yani güya Allah onlara ne yaptı? Lanet etti.
Ettiler.
Onlar da Allah'a ne yaptı?
Lanet ettiler.
La, öyle olmaz. Oldu mu inşallah? Allah onlara ne yaptı?
Lanet etti.
Tek taraflı.
Mesela.
Yani ne yaptılar? Lanetleş.
Geçtiler.
Yani bu da yaptı, o da yaptı. Öyle değil.
Değil.
Lan oldu mu inşallah?
Mesela.
Tamam kardeşim.
Mesela.
Allah belalarını versin. Allah onlara lanet etti. Oldu mu inşallah? Tamam. Hadleri midir yani o olayda şeyin karşısına çıkma? Yani Allah'ın oldu mu inşallah?
Mesela.
Tamam kardeşim. Hı.
Bunu anladınız mı inşallah? He? Türkler de güzel yapmışlar. Türkler bu babı da ifade etmek için ş ekiyle veriyorlar. Türklerin de müşareke babı var. <clears throat> Araplar bu müşarekeyi şey babıyla veriyor. Katele. Türkler ise Türkçe'de bu ortaklığı ifade etmek için ş ekini koyuyorlar. Ş harfi. Dövüş, tü, savaş, tı. Anladın mı? Başka? Yani böyle, yani Türkler de Türkçe'de yani iki ortak kapıştı. Yani o bir şey aldı, o bir şey kalkıp aldı. Oldu mu inşallah? Gibi yani. Onlar da uyanıktır. Türkler biraz daha böyle mantıklı. Bir tane harfle olayı çözmüşler. Şş koyuyorlar, ortaklık anlaşılıyor. Bizim Araplar katele, yukatilu, öyle oldu mu? Kavuştu, kavuştular. Aferin lan Resul, güzel kahvaltı yapmışsın. Oldu mu inşallah? Türkler de kavuştu, dövüştü, savaştı, bozuştular. Ne yaptılar?
Bozuştu.
Çok acayip. Onlar bozuştular. Sevgiliydiler, bozuştular. Oldu mu inşallah? Tamam. Şşş. Peki. Türklerde de var bu bab. Ama bu Türkler bu babı şeyle veriyor ha.
Şey.
Şşş ekine koyarak veriyorlar. Aferin Türklere lan. Oldu mu inşallah? Bizim Araplar ise özel bir bab var etmişler. Falfel ayfel arasında bir tane şey getirecekler. Elif getirecekler. Madisi olacak, şey olacak. Muda bir de yetmemiş gibi 3 tane şey olacak, mazdar olacak. Türkleri bu yönden sevdim. Oldu mu inşallah? Tamam kardeşim? Oldu mu? Heh. Ve bina, bu babın kuruluşu, <clears throat> binası kuruluşu, lil müşareketi ne içindir? Ortaklık içindir. Beynel etneyni kaç kişi arasında? İki kişi arasında ortaklık içindir. Yani diyor ki bu iş iki kişi arasında, yani bu işin meydana gelebilmesi için bu ikisinin olması gerekiyor. Savaşmak için bir kişi ne yapmaz? Savaşmaz yani. O savaşma işi iki kişi o işte ortak olacak ki o savaşma işi meydana gelsin. Oldu mu inşallah? Tamam. Lil müşareket ortaklığı içindir. Beynel etneyni iki kişi arasında ortaklık içindir. Ha bak müşareket de bu baba gidiyor ha. Mukatelet gibi. Ben örneklerinden yani bir tanesi bunda kalkıp istiyor. Tamam kardeşim. Oldu mu inşallah? Hı-hı. Galiben genellikle şey içindir. Müşareke içindir. Genellikle iki kişi arasında şey içindir. Ortaklık içindir. Tamam kardeşim. Oldu mu inşallah? Vakat bazen yekunu
oluyor bu müşareket. Bu ortaklık.
Evet oldu. Lil vahidi Ah, sana bak Resul de yanlış yaptı.
bir kişi için oluyor.
Bizim medresede bir kişi için bizim medresede yanlışlık yapıyorlar. Resul de başı çekti maşallah. Aferin Resul. Şimdi bizimkiler vakat yekunu o müşarekeye götürüyorlar.
Yani bazılar yani hepsinin günahını almayayım. Diyor vakat bazen yekun Resul de yaptı. Biraz önce canlı canlı yaptı. Vakat bazen yekun oluyor o ortaklık lil vahidi. İlan manyak zaten ortaklık olursa şey olmaz. Tek.
Kişi için.
Nasıl ortaklık şey için oluyor? Tek kişi için oluyor.
Tek
Teklik de ortaklık olmaz. Ortaklık zaten kaça çeker? En az ikiye çeker. Oldu mu inşallah?
Burası.
Buradaki vakat yekunudaki damir müşarekeye gitmiyor.
Bina Burası.
Binaya gidiyorlar. Ve bina bu babın kuruluşu lil müşareketi şey içindir. Ortaklığı içindir.
Ortaklığı
Galiben genellikle şey içindir.
Ortaklığı içindir.
Birisi diyor vakat bazen yekun oluyor o müşareket. La o müşareket ortaklık değil la. Zaten ortaklık tek kişi için olmaz. Zaten tek kişi içinse ortaklık yoktur. Ortaklıksa zaten şey gelmiyordur. Tek kişi gelmiyor.
Ortaklığı gelmiyor.
Zıt şeylerdir. Bir de damir müşarekete gitse vakat yekunu değil de vakat tekunu olacak.
Mesela.
Vakat yekunu değil de tekunu kalkıp olacak.
Tekun.
Bir de ve binâ li ta'diyeti galiben ve kad yekunu lazım. Bütün ve kad yekunuları binaya götürüyorsun. Niye adam burada müşarekete götürüyor? Onu bilmiyorum. Oldu mu inşallah?
Burası.
Allah bilir zihin kayması bu. Aşağıda böyle bazen gidiyorum duyuyoruzdur. Vakat yekunu bu müşareket. La müşareket değil. Vakat yekunu bu babın yani kuruluşu binası.
Babamın kuruluşu.
Tamam?
Burası.
Olmaz zaten müşareket nasıl tek kişi için olacaktır?
Burası.
Müşareket ise tek değildir. Tekse müşareket değildir.
Değildir.
O bir de şu ana kadar o bina li ta'diyeti galiben vakat bazen yekunu kim oluyor? Ma o mutaaddi mi oluyor? Vakat bazen yekunu oluyor bu babın binası.
Kuruluşu.
Damir ona götürüyor. Vakat bazen yekun oluyor bu babın binası lil vahidi. Kaç kişi için oluyor?
Bir kişi için oluyor.
Bir kişi için. Damiri binaya gönderin. Daha damiri müşarekete göndermeyin.
Burası.
Böyle bazen kulağımıza geliyor.
Bu bina.
Talebelerden bazıları müşarekete götürüyor. Oldu mu inşallah? Sıkılıyoruz. Tamam kardeşim. Tamam. Misal müşareketi şeyin örneği, ortaklığı örneği.
Örneği.
Sizdeki beynel isteni var mıdır?
Yoksa
Heh, çok güzel. Misal müşareketi şeyin örneği.
Ortaklığı örneği.
Ortaklığı örneği. Oldu inşallah.
Burası.
Naik bir katele savaştı, dövüştü. Zeydün Zeyd, Amren, Amr'le ne yaptı?
Savaşta.
Savaştı, dövüştü.
Beynel isneni olmaz mı?
Dur söyleyeceğim. Oldu mu inşallah? Tamam. Katele savaştı.
Savaşta.
Lan dövüştü de gelmiyor mu? Dövüştü de güzeldir lan. Ne? Yani kital demek yani siyer kitaplarında kital mital hep savaşmak anlamında geçiyor. Oldu mu inşallah? Değil mi? Zeyd ve Amr ne yaptı?
Savaşta.
Savaştı. Ha bir de şey unuttum lan. Katele önceden katele yaktuluydu. Neydi?
Katele.
Katele. Katele yaktuluydu. Hangi baba gidiyordu? Nesere.
Nasara yansuru.
Sonra dediler ki falfelle ayfel arasında bir tane şey fazlalaştırın.
Elif.
Elif ve bu bab meydana geldi. Tamam kardeşim.
Burası.
Katele savaştı. Zeyd Zeyd. Amren Amr'le ne yaptı?
Savaşta.
Savaştı. Tamam kardeşim.
Burası.
İşte bu kim? Kaç kişinin örneğidir?
İki.
Kişinin örneği.
Oldu mu inşallah? Tamam kardeş.
Mesela.
Elimdeki lügata göre oldu mu inşallah? Savaşmak anlamını tek tutmuş. Yani dövüşmek anlamını şey yapmamış. Tutmamış. Tamam kardeş. O da savaşta anlamını diyeceğiz. Bu Türkçe lügata göre katile demiş muharebe etmek. Sadece savaşmak anlamını söylemiştir. Tamam kardeşim.
Mesela.
Dövüştük. O da şey yaptı. Zaten tefsir kitaplarında katile, ayette kital hep savaşmak anlamındadır. Tamam kardeşim. Ve misal vahidi. Kaç kişinin örneği?
Bir kişinin
Bir kişinin örneği. Çünkü bazı şey içine geliyordu.
Bir kişinin içinde gelen.
O da Allah'la alakadarlı lan. Yani Allah'a nasıl rakip tutacaksın ki Allah ve bunlar bunu yaptı. Rakibi mi olacak? Oldu mu inşallah? Ne gibi? Katelehumullah. Allah onlara lanet etti. Katele insanlarda kullandığında savaş anlamındadır. Yani ama Allah'la kullanıldığında lanet etti anlamındadır. Yani Allah onlara ne yaptı? Lanet etti. Katele insanlık, katele Zeyd bin Amr, Zeyd ve Amr ne yaptı? Savaştı. İki komutan savaştılar. Oldu mu inşallah? Ama Allah'la beraber kullandığında bu sefer lanet etti. Burada katelehumullah, Allah onlara ne yaptı?
Lanet etti.
Lanet etme kaç taraflıdır? Bir taraftır. Allah sadece lanet eder. Oldu mu inşallah? Değil mi? Lanetleştiler. Yani Allah onlara ne yaptı?
Lanet etti.
Onlar da öyle değil lan.
Lanet etti.
Allah belalarını versin o kafirler. Oldu mu inşallah? Allah onlara ne yaptı?
Bela.
Lanet etti. Tek taraflı düşüneceğiz. Oldu mu inşallah? Tamam. İşte aslında bu babın biraz kaç kişi için oldu? Bir oldu.
Bir kişi için
Tamam. Misalul müşareketi. Misalul müşareketi bizim bazıları bu kiminkidir bilmiyorum. Beynel isneni yazmış. Oldu mu inşallah? Ama şerh mi yazmış? Oldu mu? Ey beynel isneni. Haşiye olarak yazmış. Oldu mu inşallah? Güzel. Bazıları illa ezberde şey yazıyorlar. Beynel isneyni yazıyorlar. Ya illa yazmaya gerek yok. Varsa vardır. Yoksa Yoktur.
yok.
Oldu mu inşallah? Zaten bu müşareke var, bir de tek var. Zaten müşareke var. Zaten müşareke sadece o olaya çekecek. Onun rakibi oldu mu? Zaten tektir. Yani müşareke. Yani ileride tebaada babını okuyacaksın. İki kişi arasında şey içindir. Ortaklık içindir. Ya da iki kişiden fazla kişi arasında şey içindir. Orada kaç tane ortaklık var?
İki kişi.
İki. İki. Yani bir iki kişi için olan, bir de ikiden fazla. Ha, oradaki müşarekeyi birbirinden ne yapmak için?
Ayırmak için.
Ha, oradaki müşareke. Çünkü kaç tane müşareke var orada?
İki.
İki tane müşareke var. Oradaki müşarekeler birbirinden kalkıp ne yapmak için ayır?
Ayırmak için.
Orada desin misal müşareket beynel isneyni. Misal müşareketi fesahiden. Oldu mu inşallah? Çünkü orada kaç tane müşareke var? İki tane müşareke var. O müşarekeler birbirinden ayırt etmek için beynel isneyni söylersin.
Ama burada kaç tane müşareke var? Bir. Bu müşarekenin rakibi vahiddir. Zaten misal müşareke dediğinde zihin ona tek gidecek zaten. Başkasına gitmeyecek. Bak ileride misal müşareke tebaada babı var. Orada kaç tane müşareke var? İki. O iki tane müşareke olunca onu ibarede birbirinden ayırt etmen gerekiyor. Misal müşareketi beynel isneyni nahu. Misal müşareketi fesaiden nahu. Orada söyle. Çünkü orada kaç müşareke var?
İki.
İki. Oldu mu inşallah? O zaman müşarekeler birbirinden ne yapılsın diye?
Ayırsın.
Ayırsın diye ibarece söyleyeceksin. Burada kaç tane müşareke var? Bir. Bu müşarekenin rakibi zaten şeydir.
Vahid.
Vahiddir. İki. Zaten misal müşareke dediğinde zaten o tek müşareke var zaten. Oldu mu? İlla beynel isneyni demeye gerek Zaten odur zaten.
Yoktur.
Oldu mu? Ama öyle tabaada var. Kaç tane müşareke var? Müşareke beyne isneyn var. Bir de müşareke fesaide var.
İki
O zaman kalkıp örnek getirince orada birbirine ayırt etmek için. Misal müşareke dediği bitiremeyeceksin. Misal müşareketi beynel isneyni.
İki kişi.
Yani misal müşareketi fesa inşallah ileride okuyacağız. Ama bu öyle yok ki. Zaten müşareke var, bir de tek var. Zaten misal müşareke dediğinde zaten mecbur ona gidecek zaten. Başka bir ihtimal yoktur.
Yoktur.
Olur mu inşallah? Bir de inşallah üst kitaplarda okuyacaksınız. Eliflam, eliflam-ı ahd var. Eliflam-ı ne?
Ahd.
Ahd. Eliflam-ı ahd oldu mu inşallah? Ya diyor biraz önce söylediğimiz lo. Bu misal müşareketteki eliflamı şey tutarsın. Eliflamı ahd tutarsın. Ya o dedik ya, ya bu biraz önce dedik ya, bu faale babı iki kişi arasında şey içindir, ortaklık içindir. Ya misal müşareketi, o biraz önce dediğimiz müşarekenin şeyi o örnek. Biraz önce dediğimiz müşareke kim yani? Müşareke beyni isneyn. Yani eliflam zaten şeyi görüyor zaten işi. Ya o biraz önce söylediğimiz müşarekenin örneği o. Biraz önce ne demiştik müşareke? Beyni. Onun şeyi ha. Örneği. Eliflam biraz önce bahsettiğine vurgu yapıyor. Ya o biraz önce. Ya o zaman beynel isneyni yazmaya gerek Yoktur.
yoktur.
Oldu mu inşallah? Bazı binalarda beynel isneyni varsa piroz mu bırakın? Olan okusun. Ama olmayan da illa ne yapmasın? Yazmasın. Çünkü zaten ondan başka ihtimal yoktur. Rakibi vahiddir. Müşareke dediğiniz zaten beynel isneyniye gidecek. O tabaada gibi, babı gibi kaç tane müşareke var?
İki.
O zaman müşarekeler birbirinden ne yapılsın? Ay.
Ayırsın.
O zaman misal müşareketi beynel isneyni örnek fesaidir. O zaman olur, o güzeldir. Ama bu müşareke rakibi var. Zaten misal müşareke dediğiniz zaten tek ona gidiyordur. Bir de Arapçada eliflam var. Eliflam zaten yönlendirme yapıyor. La o müşareke. Biraz önce bahsettiğin şey ha. O da beynel isneyn. Oha. Onun örneği. Hiç yazmaya gerek Yoktur.
yoktur.
Tamam kardeşim. Tamam. Evet. Katelenin çekimini yapıyorsunuz. Yukatilunun şeyini yapıyorsunuz. Çekimini yapıyorsunuz. Tamam kardeşim. Tamam. Katele bir de yukatilunun çekimi, madi mudari olarak çekimini yapıyorsunuz. Diliniz alışması gerekiyor. O bir de örnek olarak mübarek ismimin şey yapıyorsunuz. Oldu mu inşallah? İsmi. Yani ben yani diyeceğim ki Siraç ne sigadır söyleyeceksin. Oldu mu inşallah? Etrafını dolduracağız ya da bu baba giriyor.
O bir de ve binâ'u lil müşareketi diyor ya. O müşareket, o kelimenin de şeyini yapacağız, tahlilini yapacağız. Ne sigadır, madi mudari'ı nedir, onu da yapacağız. Ek olarak kaç tane örnek?
İki.
İki örnek. Oldu mu inşallah? O bir de o sülasi mücerrette geçen bütün örnekleri şeye uyarlayacaksın. Bu baba uyarlı. Görevini biliyorsun. Kaç bab okuyorsun artık yarın ne şekilde ders vereceğini bilmen gerekiyor.
Heh. Misalda bu baba değil mi?
Ha, aferin. Aferin Resul. Misal da uyarlayacağız. Okuduğumuz dersteki geçen kelimeleri uyarla. Oldu mu? Sadece benim ismim derste geçmiyor diye geçmiyor ama sizi dersinizi verdiğim için bari benim ismimi de tahlilini yapın. Oldu mu inşallah? Tamam. Misal da bu baba gidiyor lan. Aferin Resul. Misal. Misal kital. Masele, yumasilu, mumaseleten ve misalen ve misalen. Seda kital gibi mazdardır, bu baba gidiyor. O zaman ek, siraç, müşareket ve misal. Oldu mu? Bu üç sigayı dış olarak uyarlayacaksın. Oldu mu canım? Katele yukatil madi mudarın çekimini yapacaksın. O sülasi mücerrette geçen bütün örnekleri bu baba uyarlayacaksın. İnşallah görevini biliyorsun. Kaç baptır okuyorsun artık görevini biliyorsun. O vallahi de bilmiyordum bunu vereceğimi. Kaç baptır zaten ders verme şekline alışman gerekiyor. Tamam. Seyda ne istediğini kalkıp bilmen gerekiyordu. Yeter oraya kadar. Bence zor bir bab değildir. Bence güzel bir baptır. Belki ismim ona gidiyor da hoşuma gitti. Güzel baptır bence. Allah muvaffak eylesin.